Merhaba arkadaşlar, NobelGamer Oyunda ile yeni bir video karşınızda. Bu sefer Chaser oynuyoruz. Hmm, evet. Hmm. Bir kere daha video çekmiştim, onda mikrofon takmamışım. O yüzden yükleyemedim. O yüzden özür dilerim. Çok sinirliyim şu an. Ama belli etmiyorum. Hmm, evet. Hangi piç vurdu da benim yüz otuz üç canım kaldı? Ben oraya çıkamıyorum ben oraya. Hii! Oy, korktum. Dur şöyle. Şöyle mi? Ya in işte amına koyayım. Al amına koyayım, oraya çıkın siz anca. The Chaser. Very go. İşte yapamıyorum. Burada çok kolay düşüyorlar. Uçtu mu o, ne oldu lan? Üf. Neyse. Hadi bakalım. Of, param bitti. Hayvan gibi silah aldım. Neyse. Siktir et. Daniel, Suzy, Crow, Patron. Hey hey. Four, three, six, one. Two'ya six diyorum. <coughs> Sesini bir kısayım. Tamam. Size ses gelmiyor olabilir. Oyunun sesi. Uçacağım seni. Uçması gerekti. Ben oraya çıkamıyorum işte. Hii! Çıktım. Hii! Ya. Nereye gitti o? Gel amına koyayım buraya. Of.
Öldü. Suzy. Suzy. Ay. Yine kart geldi, yine kart geldi. Level mi atladım lan? Sus amına koyayım. Ha doğru ya, şura geliyordu. Geri gel. Mister Lucky, acaba bunlar birleşince ne veriyor? Bunu mu? This is the cheeser. Oo, işte en sevdiğim bölüm. Star is there. Okay. Hi. Hi, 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 hi. Lan. Hadi bakalım. Hayırlısı. Na. Dur. O neyse. O sanırım burada. Çıktı sanırım. Çıktı mı? Çıkmadı mı? Hadi. Seni burada düşürebilsem ne kadar da güzel olurdu. Lan ben niye susuyorum mal gibi? <laughs> Allah Allah. Videoyu ben çekiyorum. This is the teacher. Teacher mı? Allah belamı versin.
Arkadaşlar yeni bilgisayar alınca masaüstü Saints Row falan çekeceğim. Yani bu bir ay falan herhalde olur. Bir aya yeni şey gelebilir. Ya bir şunu yapamıyorsunuz ha. Bir şunu yapamıyorsunuz ha. Ben attım. Onlar değil ben. Tamam ben. Home run. O ne lan? The teacher. Go. Hadi. E hadi. Kaç. Oo, kötü çaktı yalnız. Neyse. Salla. Katanası var adamın. Bunun şeyi var. Bunun da şeyi var. Hepsinin şeyi var. No cry of fire. No cry of fire. No cry of fire. No cry of war. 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 Yeah, yeah, yeah. Dediğine göre adam oynayacak. Gördüm seni. Oy. Sinirlendi. Kaç. Düşüyordum değil mi? Hadi let's move now. We scores. We scores. We scores. Lan girme girme girme. Çaktı yalnız adam. Koş. Vursana mal. Şu bir al. Ay bayıltalım adamı. Hadi neredesiniz amına koyayım?
Lan oğlum orada orada T beş metre öteden vuruyor. Burada niye vurmuyor? Yani. Gıcık ya. Hadi üç adam kaldı. Yok iki. Hadi al. Ben olsam Cheater. Bir olamadım. Hadi lan. Bu da kesin after. Değilmiş. Bayılacağım onu. Ama korkak. Hmm, ya. Hmm, bu yatak niye şey olmuyor? Neyse. Salla. Hmm, hmm, hmm.